Bilim Senfonisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün insan potansiyelinin en üst düzeyine ulaşan bireylerin dünyasına dalıyoruz. Dehalara. Peki, dahi nedir? Gerçekten doğuştan gelen bir yetenek mi, yoksa geliştirilebilir bir beceri mi? Bu sorunun yanıtını bulmaya çalışacağız. Deha, genellikle üstün zeka, yaratıcılık ve olağanüstü problem çözme yeteneğiyle ilişkilendirilir. Albert Einstein, Leonardo da Vinci ve Marie Curie gibi isimler, tarih boyunca insanlığa büyük katkılarda bulunmuşlardır. Bu mistik figürlerin ötesine geçip dehanın doğasına inelim. Dehaların ortak özelliklerine bakalım. Yüksek zeka seviyeleri ve akıllarındaki derin yaratıcılık onları farklı kılan unsurlardır. Örneğin Einstein'ın görelilik teorisi, insanların zaman ve mekan algısını tamamen değiştirmiştir. Peki, bu dehaları ayıran ne? Şimdi bilimsel bir bakış açısıyla konuyu inceleyeceğiz. Yapılan araştırmalar, dehanın sadece genetik bir miras olmadığını, çevresel faktörlerin, eğitim olanaklarının ve deneyimlerin de bu süreci etkilediğini ortaya koyuyor. Beyin yapısı, sinirsel bağlantıların esnekliği ve zihinsel egzersizler, bireylerde yaratıcılığı artırabilir. Peki, deha geliştirilebilir mi? Kesinlikle. Yaratıcılığı beslemek için birkaç yöntem var. Düzenli okumak, farklı deneyimlere açık olmak ve yeni beceriler öğrenmek zihinsel esnekliği artırır. Unutmayın ki, yaratıcı düşünce birçok farklı alanı besleyerek gelişir. Sonuç olarak, deha, doğuştan gelen yetenekler ve çevresel etkilerin birleşimidir. Bu nedenle dehaların başarısı sadece bireysel çaba değil, aynı zamanda toplumsal destek ile de mümkün olur. Kendi potansiyelimizi keşfetmek için neler yapacağımızı düşünelim. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.